Herkese merhaba. Şimdi vitaminlerden bahsedeceğiz. Canlının temel bileşenleri olan vitaminler organik maddelerdir. Organik maddeler olmasına rağmen arkadaşlar enerji vermezler. Bunun dışında monomer bir yapıya sahiplerdir. Yani küçük bir yapıları vardır. Küçük bir yapıları oldukları için hücre zarından direkt olarak geçiş yaparlar. Hücre zarından direkt olarak geçiş yapmaları bize parçalanma gereksinim duymadıklarını gösterir. Hücre zarından direkt olarak geçiş yapıp parçalanmadıklarından dolayı da enerji vermediklerini biz buradan anlamış, e, oluyoruz. Enerji vermezler. Hücre zarından direkt geçiş yaparlar. Küçük yapılı maddelerdir. Biz vitaminlerimize tekrar söylüyorum organik yapıda maddeler dedik. Yani organik yapıda maddeler olmaları bize neyi gösteriyordu? Karbon, hidrojen, oksijen atomlarını kendi içlerinde barındırıyorlardı. Onun dışında azot gibi farklı atomları da bulundurabiliyorlardı. Vitaminleri arkadaşlar biz kendi içlerinde ikiye ayırıyoruz. Nedir bunlar? Yağda çözünen vitaminler ve suda çözünen vitaminler. Yağda çözünen vitaminlerimiz A, D, E, K vitaminleri yani A D E K vitaminleridir. Suda çözünen vitaminlerimiz ise B ve C vitaminleridir. A D E K vitaminleri yani yağda çözünen vitaminler depolanabilirler. Vücudumuzda depolandıkları için eksiklikleri çok daha geç fark edilir. Suda çözünen vitaminler ise depolanmazlar. Depolanmadıkları için de eksikliklerini hemen fark ederiz. Bu nedenle sürekli dışarıdan vücudumuza bir şekilde B ve C vitaminlerini almamız gerekir. Bu vitaminlerin eksikliklerinde peki hangi hastalıklarla karşılaşıyoruz? A vitamini eksikliklerinde arkadaşlar gece körlüğü gibi genellikle gözle ilgili hastalıklarda karşılaşıyoruz. D vitamini arkadaşlar kalsiyumun ge- geri emilimi için bizim vücudumuzda önemlidir. D vitamininin bizim vücudumuz, vücudumuzda provitamini vardır. Güneşle beraber aktifleşir. D vitamini eksikliğinde e, kemik rahatsızlıkları ile karşılaşıyoruz. Osteomalazi gibi. E vitamini eksikliğinde arkadaşlar kısırlıkla karşılaşıyoruz. K vitamini eksikliğinde ise kanın pıhtılaşmaması durumuyla karşılaşabiliyoruz. Peki suda çözünen vitaminlerimiz. B vitamini arkadaşlar aslında daha çok bağışıklığımızla alakalıdır C vitamini ile beraber. B vitamininde beriberi ve pellagra dediğimiz hastalıklarda çok fazla karşılaşıyoruz. Beriberi ve pellagra. C vitamini eksikliğinde ise skorbut dediğimiz rahatsızlıkla karşılaşıyoruz. Skorbut aslında eskiden denizci hastalığı olarak bilinirmiş. Çünkü denize uzun bir süre açıldıklarında e, vücutlarına evet protein vesaire alabiliyorlar ama C vitamini alamıyorlarmış. C vitamininde eksiklik yaşanıyormuş. E, C vitamini de nedir arkadaşlar? Suda çözünen bir vitamin olduğu için Her gün tekrar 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 vücudumuza almamız gerekiyor. E, C vitamini de alamadığında da e, C vitamini arkadaşlar meyvelerde, sebzelerde daha çok bulunan bir vitamin ve uzun bir süre e, yola çıkıldığında direkt olarak o e, meyve sebzeyle karşılaşamayabiliyorsun ve bu durumda skorbut hastalığıyla karşılaşılıyormuş. Daha çok işte diş eti kanamaları veya işte bağışıklık düşmesi gibi şeyler de C vitamini eksikliğinde vücudumuzda gözlemlenebiliyor. Ee, evet arkadaşlar, vitaminlerimizi de basit bir şekilde işlemiş olduk. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.